Warcraft evreninden herkese tekrar selam. En son nerede kalmıştık? Eastern Plaguelands'ı bitirdik. Dungeon'a girdik Stratholme'da. Burada kara büyüyle falan ilgili kitaplar vardı. Onları yaktık artık başka kimseleri öğrenemesin diyerekten. Ondan sonra bazı tarihi kayıtlar eksikmiş. Gittik onları aldık oradan. Topladık, birkaç kişiyi de biçtik, ortadan kaldırdık. Sonra buradaki artık görevlerimiz sona erdi. Görev zincirimiz. Burada druidlerle falan bazı veba hastalıklarına karşı görevler yapmıştık. Onlar da bizi buraya Badlands'a yönlendirmişlerdi. Eastern Plaguelands haritası bittiğine göre biz de dedik ki gelelim Badlands'tan devam edelim. Bu haritaya geçtik. Şimdi yeni haritamız şöyle göstereyim. Badlands. Geleceğiz burada büyük ihtimalle goblinlerle devam edeceğiz. Şimdi inelim aşağıya. Başlayalım görev zincirimize.
Yo, hey, how you doing?
Orada dur bakayım, o mu?
Be good.
Güzel iniş. Tamam.
Keep it real.
Bu dwarf cennet gibi. Her zaman deniz kenarında güzel ve sakin bir kasabada yaşamak istemişimdir. Böylece dikkatim dağılmadan patlamalarıma odaklanabilirim. Yine de sessizlik herkese göre değil. Özellikle de senin gibi maceracı kahramanlara. Kasabanın arka tarafına sizi kayalıkların tepesine çıkaracak bir ışınlayıcı yerleştirdik. Oradan hızlı bir yolculukla batıya, Fusulight'ın içine, çorak topraklara gidebilirsiniz. Orada yapabileceğin daha çok şey olmalı. Onlara seni Flo'nun gönderdiğini söyle. Daha çıkmak için Fossilite by the Sea'nın arkasındaki ışınlayıcı kullan. Ardından Badlands'taki Fushate'a Dolph Blatus'a rapor ver.
Have a good one.
Tam burada diyorlar ki sen diyorlar artık senin rütben yükseldi. Biz seni burada ağırladık, iyisin, hoşsun, tanıştık ama sen diyorlar daha güzel görevlere git. Şurası büyük ihtimalle.
Şöyle inelim buradan.
Time is money, friend.
Selam. Forgelight'a hoş geldiniz.
Be good.
Tamam. Kolayca sallandı. Forgelight'a yönelik en yakın tehdit tartışmasız bir şekilde kuzeybatıdaki dev kolonisidir. Ogre komşularımızın çoğu eskiden savaşçı tiplerdi ancak görünüşe göre giderek daha fazlası büyü yapıyor. Kapımda bir Ogre Magi ordusu istemiyorum. Gidip şu Dustbulger devlerinden birkaçını hakla. Umarım durumu anlar ve Forgelight'ın gücüne bulaşmaktan kaçınırlar. Tamam. Yapalım, yapalım abi.
Keep it real.
Biz herkese yardım ettik. Sana da yardım edeceğiz. Şu hedeften çıkalım ha. Senin de görevin neymiş? Selam tatlım. İşler zorlaştığında hile yapın. İcadımı çalıştıramıyorum. Gah işte bu karar verdim. Hile yapacağım ve sihir kullanacağım. Bakın başınız belaya girer. İşi tekniğine göre yapın. Sihir, mihir, büyü müyü karıştırma şimdi. İcadımın gerçekten ihtiyacı olan şey dar bir bakır boruya sığacak kadar ince ancak kırılmadan tekrarlanan darbelere dayanacak kadar güçlü sağlam bir piston. Kuzeydeki ogre büyücülerinin taşıdığı büyülü çubuklar mükemmel bir şekilde çalışacaktır. Anladığım kadarıyla güçlü asaları sadece eğitmenler taşıyor. Hedefler. Koş kampındaki bir ogre büyücü eğitmeninden bir eğitmen asası alın. Birisi burada <laughs> yanlış bir şeyler yaptı. <laughs> Şuradan bakayım şuna.